Bu tabiri kullandığınız zaman, kullandığımız zaman biz sosyal darwinist olduğumuzu farkında olmadan bu ideolojiyi kabul ettiğimizi deklare etmiş oluyoruz. Bizim zaman algımız nedir, nasıldır? Ve korkarım ki arkadaşlar bu ilerlemeci tarih ideolojisi, bu sosyal darwinizm bir biçimde hepimizi tesir etmiş durumda. Bir biçimde hepimizin bilinçaltında bu ideoloji kendisine yer edinmiş durumda. Nasıl? Hep söylediğimiz gibi şuradan kapıdan çıksak sokağa, baksak ki efendim üç dört tane adam toplanmış bir kadını dövüyor mesela veya bir çocuğu dövüyor. Hemen müdahale edeceğiz. Ama müdahale ederken ya arkadaş bu nasıl rezalettir? Bu zamanda böyle şey olur mu? Hangi zamanda yaşıyoruz? Böyle bir şey olur mu falan diyerek müdahale edersek eğer, ki muhtemelen böyle diyerek müdahale edeceğiz. İşte o zaman biz de Darwinist olduğumuzu deklare edeceğiz. Etmiş olacağız. Bu zamanda böyle şey olur mu ne demek? Bundan evvelki zamanlarda olsa olurdu bu tarz anormallikler. Ama bu zamanda olmaz. Niye? Niye olmaz? E biz gelişmiş bir toplumuz. İnsanlığın gelişmiş bir evresinde bulunuyoruz. Bu zamanda böyle şey olmaz. Hangi olay hakkında olursa olsun arkadaşlar, bu tabiri kullandığınız zaman, kullandığımız zaman biz sosyal darwinist olduğumuzu farkında olmadan bu ideolojiyi kabul ettiğimizi deklare etmiş oluyoruz. Bizim zaman algımız böyle değil ki. Aslında bir Müslümanın bunun tam aksini söylemesi lazım. Evet, bu, bu türlü anormalliklere sık sık rastlamaya hazır olmamız gereken bir zaman. Neden? Çünkü bizim tasavvurumuzda ahir zaman diye bir şey var, değil mi? Ecdadımız gördüğü bir anormalliği böyle teşhis ediyoruz. Ahir zaman diyoruz. Bunlar olur. Bunları görmeye alışmam lazım. Ahir zamanda yaşıyoruz çünkü. Bu örnek bize arkadaşlar bu ideolojinin ne kadar tesirinde kalıp kalmadığımızı göstermesi bakımından önemlidir. Ve bu doğrudan doğruya usulü din meselesidir. Ömer Nesefi akidesini, Pezdevi akidesini bugün talebeye okuyup açıklayan insanlar, bunu yapması gereken insanlar kuru bir metin naklinin ötesine geçmek zorunda. Bugünün insanının tasavvurunu, zihniyetini, düşünce kodlarını oluşturan o bilinçaltı seviyesine inmek zorunda. Usulü dinin temel şeyi budur. E, vazifesi budur.